13. Türkiye Enerji Zirvesi'nden herkese merhaba. Yanımızda Biyoyakıt Sanayi Derneği Başkanı Sayın Selçuk Borovalı var. Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ben hemen sorularıma geçmek istiyorum müsaade ederseniz. İlk sorumla başlayacağım. Türkiye biyoyakıt sektörü için 2023 yılı nasıl geçti? Genel olarak değerlendirerek son çeyrekte yılın özetini bize yapabilir misiniz?
Memnuniyetle Kasım sonuna geldik. Geçen sene de tam bu zamanlarda yine böyle bir yıl özeti yapmıştık. 2023 yılı biyoyakıt sektörü için oldukça hareketli geçti ve genel olarak iyi geçti. Birkaç tane önemli değişiklik oldu. Bunlardan bir tanesi 2023 yılı başında biyoyakıt harmanlama yükümlülüğü biyodizel tarafında rafinerilerin de karadolumunda başladı. Bu sektörde bir yeknesaklık sağlamak için iyi bir gelişmeydi ve pazara bir düzen geldiğini yıl içerisinde gördük. İkinci önemli değişiklik atıktan üretilmiş biyodizelin iki kat harmanlama yükümlü olarak sayılmasıydı. Bu ülkedeki atık toplamanın önemini çok arttırdı. Ve biz de buna bağlı olarak daha fazla nasıl atık toplayabiliriz? Atığın gerçekten bertaraf ve geri dönüşüm ekonomisine kazandırılabilir nasıl sağlarız? Hem dernek olarak hem dernek üyeleri olarak epey mesafe kat ettik. Bunlar önemli gelişmelerdi. Yılın sonuna doğru geçtiğimiz günlerde Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun aldığı birkaç tane önemli karar oldu. Bunlardan bir tanesi fiyatlarla ilgili bir referans oluşturdu. Geçmişte de uygulanan bir metodoloji vardı. Fakat bunu bir kademe, bir adım ileriye götürdü ve Avrupa'da işte yaygın kullanılan bir biyodizel kotasyonu Türkiye'deki fiyata referans olarak kullanılabilmesine karara bağlayan, esasa bağlayan bir kararı oldu. Bu önümüzdeki yıl 2024 yılı biyoyakıt pazarı için çok önemli. Bu konuda ben piyasanın daha regüle olacağını, hem harmanlayıcılar için hem üreticiler için de referans alabilecekleri ve yıl boyunda, yıl toplamında uyabilecekleri bir artık şeyimiz var, hedefimiz var. İkinci önemli karar da 2023 yılı yükümlülükleriyle 2024 yılı yükümlülüklerinin birleştirilmesi oldu. Şimdi malumunuz biyodizelde de biyoetanolde de yıllardır devreden bir yükümlülük var. Bu devreden yükümlülük bugüne kadar geldi ama bugün edindiğimiz bilgiler ve yapılan son düzenlemelerle 2024 yılı sonuna kadar tahmin ediyorum bütün yükümlülükler, eksik kalanlar hepsi tamamlanacak gibi görünüyor. Bu bizi çok heyecanlandırıyor sektör olarak. Önümüzde hareketli, canlı bir 2024 yılı bekliyoruz açıkçası.
Küresel ve ulusal alanda biyoyakıtlar ile ilgili 2024 yılında önemli gelişmeler olması bekleniyor. 2024 yılı beklentilerinizi bize aktarabilir misiniz?
Tabii memnuniyetle. 2024 yılında şöyle, aslında bu pandemi sonrası zaten değişim hızla başlamıştı. 2024 yılında biz özellikle yani ulaşımda biyoyakıt kullanımı karayolundan artık deniz yollarına ve hava yollarına da Başladı, geçti ve dünyada bu konuda büyük bir farkındalık olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de mevzuatın buna uygun bir şekilde değişmeye başladığına şahit oluyoruz. Geçtiğimiz yıl içerisinde EPDK öncelikle havacılık yakıtının Türkiye'de üretilebilmesi için mevzuat değişikliklerini yaptı, hayata geçirdi. Denizcilik yakıtıyla da ilgili benzer bir süreç var. Onun da önümüzdeki ay içerisinde tamamlanmasını bekliyoruz. Bu iki düzenleme sektörlerin gelişimi için çok hayati önem taşıyor açıkçası. Ve dünyanın biyoyakıt kullanımına Türkiye'nin de hazır olması ve buna ayak uydurabilmesi için bizim Türkiye'de de sektör olarak hızlı bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu bir taslak vardı. O taslağın artık sanıyorum önümüzdeki haftalarda netleşmesi bekleniyor. Onun netleşmesi yine Türkiye'deki üreticilere bir perspektif sunacak. Bunu çok önemsiyoruz. Ben 2024 yılını Türkiye'nin dünyadaki biyoyakıt gelişmelerine adapte olabilmesi ve o hızı yakalayabilmesi için çok önemli olduğunu düşünüyorum açıkçası. Kamu tarafı üzerine düşeni fazlasıyla yapıyor görebildiğim kadarıyla. Düzenlemeler hayata geçtikçe biz de özel sektör olarak o üretim boşluğunu doldurmaya çalışacağız. Dönüyor dolaşıyor, atık toplamaya geliyor. Daha verimli atık toplamaya geliyor. Mevzuatların uluslararası mevzuatlarla gecikmeden burada hayata geçmesi çok önem kazanıyor. Sanırım önümüzdeki yıl bütün bunlarla geçecek vaktimiz ve 2025'ten itibaren başlayacak yükümlülükler hem deniz yollarında hem hava yollarında hazırlanmamız lazım ciddi bir şekilde. Çok fazla da vaktimiz kalmadığını düşünüyorum. Avrupa Birliği koşar adımla biyoyakıt kullanımı ve dekarbonizasyon sürecinde gidiyor. Karşımıza birçok yerde çıkacak, sınırda karbon vergisi olarak çıkacak, emisyon ticareti olarak çıkacak. Ben bunların tamamlanacağını ve hayata geçeceğini bekliyorum 2024 yılında.
13. Türkiye Enerji Zirvesi'nde Biyoyakıt Sanayi Derneği Başkanı Selçuk Borovalı'yı ağırladık. Kendisine çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.